Hayır. Hayır, hayır ya kimse bana burası yeni evimiz falan demesin.
Ev? Vallahi ben ortada ev falan göremiyorum. Burası bildiğin kulübe. Köpek kulübesi.
Bence çok tatlı ve otantik bir yer.
Merhaba Pollyanna, ben de Mine. Bak şurası da tatlı. Otantik ve tatlı, güzel.
Baba burası kimin evi?
Ne yapacaksın kızım kimin evi olduğunu?
Ya baba, hani sen bize demiştin ya, ben sizi çok böyle güvenli bir yere götüreceğim diye. Ya burası bildiğin dağın başı.
Evet, tam da bu yüzden güvenli işte. Ne kadar az insan o kadar güvenli.
Ya ben kendimi dağlara vurmak için henüz daha çok gencim. Ama bir yetmiş yıl sonra falan beni tam olarak şuraya gömebilirsiniz yani hiçbir sıkıntı yok.
Ya hem dağın başı, hem yıkık dökük, hem de bir ucube. Hayır yani şaka yapıyorsunuz değil mi? Şakaysa komik, değilse değil.
Kızım abartmayın, daha içeriği görmediniz be. Gelin gelin, babanızın evi gibi gel. Gir gir gir. Ha. Şöyle açalım.
Tekrar ediyorum, burası ev falan değil. Burası harabe. Ay şuraya baksana, her yer kirpas içinde.
Ay kir falan olsa yine iyi. Burada hep fareler falan vardır ya.
Ay baba burada kalmayalım, ne olur bir otele falan gidelim.
Gökçe saçmalama. Buraya hangi şartlar altında geldik unuttun galiba.
İyi. Biz de dedemizin evine gidelim o zaman. Orada kalalım.
E, torunları ya sonuçta illaki kabul eder. Ayrıca ben karısının ismini taşıyorum.
Oo kanks. Bakıyorum da hemen Emine oldun.
Beni bu evden kurtarın. Böyle böyle Emine diye dövme yaptırırım ben be.
Babacığım sen hiç merak etme. Ben kızlarla beraber bu evi bir güzel temizlerim. Değil mi?
Ne? Ne? Pardon da ben buraya elimi bile sürmem. Size kolay gelsin.
Hadi. Hadi yirmi yılın kirini temizledik diyelim.
Hı.
Biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz?
Ay sendeki soru. Ne olacak canım? Benim babam böyle gider, dağdan bayırdan böyle geyik avlar. Ablam da gelir onu pişirir, biz de yeriz. Ne de olsa çok meraklı burada kalmaya.
Hadi kızlar siz ortalığı toplayın. Ben de yiyecek bir şeyler alayım şehirden. Geyik olmaz. Bir şey diyeceğim kızım. Fare kesim var.
Ya baba ya!
Ya çok komik, çok komik. Ya ben burada kalmak istemiyorum. Örümcek ağı yapmış.
Ben burada kalmak istemiyorum ya.
Her yer kirpas içinde. Bütün incilerim döküldü, toplayacak uşağım yok. Hadi bu fasulye neyse de bana yazık ya.
Ne oldu?
Fare mi? Ya tırnağım kırıldı.
Ya kızım niye bağırıyorsun öyle? Ben de bir şey oldu sandım ya.
Of.
Ay.
Şu düştüğümüz hallere bak. Bizim Yeter abla şunun için bizden dünyanın parasını alıyordu.
Yeter abla hakkını veriyordu ama. Hadi öyle yeni gelin tuttuğu gibi tutma bezi böyle güzelce sil. Hadi.
Ben daha fazla bu Çin işkencesine katlanmayacağım.
Ay vallahi ben de. Hem babam nerede kaldı ya? Ben öldüm açlıktan.
Evet abla ya, biz ne yiyeceğiz?
Herkes ne yiyorsa biz de onu yiyeceğiz.
Ya nereye gidiyorsun?
Abla ben de geliyorum.
İyi ben de.
Ha, ayağım mahvoldu ya. Üf.
Evde lastik ayakkabılar vardı. Onları giyseydin.
Abla dalga geçme lütfen.
Ablacığım tamam anlıyorum seni. Babam üzülmesin diye böyle bir şey söylemiyorsun yanında ama bari bize oynama ya. Belli ki sen de memnun değilsin işte bu durumdan.
Şu temiz havaya bakın ya. Çekin içinize bak, rahatlayacaksınız. Güvenin bana.
Ay bu da ne kadar meraklıymış dağlar kızı Haydi'ye bağlamaya.
Ay yok be, buna oksijen fazla geldi ondan böyle yapıyor.
Kızlar şuraya bakın.
Ne ki o?
Mandıra galiba. Kesin orada kahvaltılık bir şeyler vardır. Gelin.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni.
Kolay gelsin.
Kolaysa başınıza gelsin. Buyurun. Bir şey mi istediniz?
Şey biz buraya yeni taşındık da.
Oo, hayırlı olsun.
Sağ olun ama evde yiyecek hiçbir şey yok. Acaba siz bu yaptıklarınızı satıyor musunuz?
E satayım tabii ya. Satmışsa kim yiyecek bu kadar şeyi?
Ver.
Ha merkez sizsiniz yani.
Öyle sayılayım. Buyurun. Tadına bakın.
Hmm. Ben Nirvana'ya ulaştım şu an.
Gerçekten çok güzel bir peynir. Önceden yediğim peynirlerle uzaktan yakından alakası yok.
Nereden geliyorsunuz siz?
İstanbul'dan.
Şey biz bu yediğimiz peynirden iki kilo alalım. Pardon biz bu yediğimiz peynirden üç yüz gram alalım. Bir de yarım kilo yoğurt alalım.
Abla sütü alalım mı?
Alalım. Bir kilo da süt alalım.
Laktozsuz olsun lütfen.
Laktoz ne kız?
Abla sen bunu dediğine bakma. Sen de ne varsa onu koy.
Ee, siz kimsiniz? Kimlerdensiz? Tanıyık mı sizi?
Yani babamı tanımazsınız ama dedemi kesin tanırsınız.
Kimmiş bakayım senin deden?
Evet, güzel soru. Bizim dedemizin adı neydi ya?
Bravo. Şeref.
Hangi Şeref?
Şeref Mollaoğlu.
Siz Kuzey'in kızları mısınız?
Evet.
Şükrü duydun mu? Ha, ama...
Önce o aldıklarınızı bırakın, sonra da hemen burayı terk edin. Hayden!
Pardon da biz niye bırakıyormuşuz bunları?
Lafımı ikiletmeyin, patron gelmeden buradan gidin.
Ne oluyor ya? Parasıyla değil mi? Ay paramızla rezil oluyoruz.
Ha, haydi kızım, haydi kızım, Mollaoğulları buradan bir çöp bile alamazlar.
Bakın biz daha buraya yeni geldik ve yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Bizim bunları almamız lazım.
Şükrü günahtı bak. Bırak alsınlar.
Delilendin sen herhalde. Yıldız abla duyarsa ona ne cevap vereceğiz?
Kimmiş bu Yıldız?
Patronumuz, tüm buraların sahibi. Hayden kızım, hayden sizi biri görmeden burayı terk edin, hayden.
Siz var ya dağ başında kala kala insanlığınızı unutmuşsunuz. Hadi kızlar.
Na kızım, na kızım. Haydi kızım, haydi, na, na kızım, na, ver kızım. Na kızım, na kızım, na kızım. Na kızım, na kızım, na kızım. İşte böyle geldiğiniz gibi gidersiniz.
Ula bana baksana sen. Sen ne ara bu kadar gaddar oldun? Böyle giderse sen de gideceksin buralardan.
Lan nereye gideceğimişim kız?
Trabzon'a. Bu bağın evine.
Ula ben seni bırakıp nerelere giderim ya? Ula ben seni bırakıp nerelere giderim canım sevdiğim. Aa, aa.
Hey, o ışık da ne? Ula bu hırsızlar şimdi de milletin evine mi dadandı? Ben şimdi sizin canınızı okurum. Yediğiniz kötek yetmedi herhalde. Kıpırdayanın canını okurum ha!
Ne oluyor be?
Ula siz kimsiniz?
Biz bu evin sahibiyiz. Bugün taşındık.
Abla ben korkuyorum şu an.
O, o elindekini indirir misin? Çünkü birazdan bir kaza çıkacak.
Vallahi kim vurduya gideceğiz.
Merak etmeyin. Sorun olursa ben vurdum derim.
Sen kimsin ki?
Yıldız ben, Yıldız. Aa şurada oturuyorum.
Ha. Yıldız Hanım. Dingo'nun ağrı mı burası böyle dalıp giriyorsunuz içeriye?
E, yıllardır geleni gideni olmaz buranın. Nereden bileyim hırlı mısınız, hırsız mısınız?
Ay hırsız dedi bize. Bakın biz daha yeni taşındık buraya. Burası bizim evimiz. Yani dedemin evi. Babamla geldik bugün daha.
Babanızla mı?
Evet biz Kuzey'in kızlarıyız. Hatta yıllar önce burada yaşıyormuş. Belki tanıyorsunuzdur. Gelir birazdan o da.
Bir dahaki sefere de kapıyı çal.
Bu ne ya? Nereye geldik biz böyle?
Dağın başına. İyice kilitledin değil mi abla kapıyı? O manyak kadın bir daha girmesin.
Kilitleyemedim.
Neden?
Çünkü kapının kilidi kırık.
Selamun aleyküm.
Ne oluyor ya? Önüne gelen kapımızı tekmeliyor.
Korkmayın kızım. Ellerim doluydu, azıcık ittirdim. <laughs> Neredeyim ben?
Kimsin sen be?
Nerede?
Dost musun düşman mı?
Dost. Vallahi dost. Ana maşallah, maşallah, maşallah. <laughs> Çok güzelsiniz. Yok mu Kuzey?
Yok gelmedi daha.
Yani sabah bir gitti gidiş o gidiş. Ya ölüyoruz meraktan.
Bir de açlıktan.
Oy canım benim. Ben ben size neler getirdim. Kızlar bakın bakın yıldız yastıklarında kaptım. Ekmek.
Ya siz gerçekten dostsunuz.
He.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Geldik geleli herkes bize düşman kesildi. Ben bilemedim yani.
Eh siz de alışacaksınız, onlar da alışacak. Ama en çok babanızın alışması zor olacak.
Ya ben bir şey soracağım.
Söyle gülüm.
Benim bu babam ne yaptı? Hayır yani geldik geleli herkes esip gürlüyor adamı.
Vallahi benim gülüm, rüzgar ekti, fırtına biçmekle meşgul diyebilirik.
Sadece fırtına olsa neyse.
Baba? Baba? Sen biraz ıslak mısın?
Biraz ıslahım kızım. Denizdeydim de eski bir dostla karşılaştık.
Belli ki epey bir hasret gidermişsiniz.
Tabii tabii sarıl sarıl bitmedi.
Yiyin yiyin, daha devamı var, çekinmeyin. Anam çok güzelsiniz ya. Maşallah. Bakayım, anam boncuğa bak. Sen anaya benziyorsun galiba. Ay, yumurta da koktu kız, çok güzel.
Hı.
Ay yok, ben rejimdeyim.
İyi geceler kızlar.
İyi geceler baba.
İyi geceler baba. İyi geceler baba.
Aferin.
<laughs> Sarılsana bana. Bu sefer kim attı?
Kızlar. Bir durun ya. Baba ne oldu gerçekten?
Yıldız'la köprüde karşılaştık.
Oha! Olaya gel. Seni dereye mi attı?
Ya baba bir şey soracağım. Bu neyin inci? Kadın baya baya senden nefret ediyor.
Ay iyi bari boğmaya kalkmamış. Hayır yani ben o kadından her şeyi beklerim. Ee, sen ne yaptın seni dereye atınca?
Tuttum onu da aldım dere.
İki inatçı keçi hikayesi. <laughs> Ya bir şey soracağım. Kim bu kadın?
Neden senden bu kadar nefret ediyor?
Hayır yani belli ki seninle bir derdi var. Ay yoksa sana aşık mı?
Gökçe! Bakın hepinize söylüyorum. Bir daha o kadınla ilgili hiçbir soru duymak istemiyorum.
Tamam. Biz de ona sorarız o zaman.
Ayrıca onunla muhatap olmanızı da istemiyorum.
Öfkeye bak.
Tatlım bu öfke değil, bu onun ikiz kardeşi. Aşk.
Ay yazık ya.
Ay.
Duyuyorum sizi.
Ne bu şimdi?
Abla nereye?
Kavgaya.
Ne? Ay bu ses ne ya?
Pardon, bakabilir misin? Hanımefendi duyuyor musun beni? Pardon. Pardon kime diyorum? Hey kime diyorum? Baksana ya. Bir bak hey. Sonunda. Bu gürültü ne zaman bitecek?
Aa bunlar bitince.
Burada bir haftalık odun var. Bak ben ders çalışıyorum. Çok gürültü ol... Ya kime diyorum ben? Keseceğin kadar kesmişsin zaten ya. Baksana bana bir.
Yetti ama sen ha! İnsan ol biraz, insan ya. Ders çalışıyorum, gürültü oluyor diyorum, duymuyor musun? Ama ben de kabahat. Senin gibi dağ başında yaşayan bir yabaniden kibarlık bekliyorum. Ama sana şunu söyleyeyim. Bir daha babama karşı olan öfkenden dolayı bize bulaşmaya kalkarsan karşında beni bulursun, anlıyor musun? Oh be!
Ay baba, ablamı görmen lazımdı. Resmen içinden bir canavar çıktı. O deli kadın bile var ya böyle kala kaldı.
Kızım ben şu kadınla muhatap olmayın demedim mi size?
Ya baba ben de meraklısı değilim de. Ders çalışıyordum, çok gürültü geldi dışarıdan. Böyle insan gibi çıkıp rica edeyim dedim ama o yabani beni anlamadı.
Kulaklık tak kızım, kulaklık.
Oo, Mine Hanım. Sizi tebrik ediyorum. Tam sekiz dakika elli iki saniye içerisinde duştan çıktınız.
Ah tatlım, aslında bir jacuzzi keyfi yapayım diyordum da çekirdek ailemle çay içme fikri daha cazip geldi. Babacığım şu banyoya bir çözüm bulabilir miyiz en acilinden?
Ya duş almak için resmen güğümde su ısıtıyoruz. Doğru dedim değil mi güğüm?
Ha aynen doğru dedin, güğüm.
İyi bari.
Halledeceğiz kızlar, merak etmeyin.
Baba aslında kapıyla pencereleri de halletmek lazım. Malum önümüz kış.
Biliyorum çatıyı da onarmak lazım.
Ee, elektrikleri ne zaman bağlatacağız? Daha ne kadar orta çağda yaşamaya devam edeceğiz acaba?
Baba, banyoyu duşakabinde yaptıralım mı?
Ya hadi bulaşıkları elle yıkadık. Çamaşırlar ne olacak? Yani onlar için makine lazım. Üf, makine var, dolap var, çatı var, kapı var, pencere var. Baba nereden baksan bunlar en az on bin lira eder.
E yuh. Ya biz buraya gelirken uçağa binecek parayı bulamadık. On bini nereden bulacağız?
Bilgisayarımı haciz etmeselerdi onu satardık.
Ya neyse kızlar bulacağız bir yolunu artık.
Siz değil kızlar, ben bulacağım.
Nereye baba?
Geleceğim, merak etmeyin.
Sıra bende. Ay. Ya var ya bir daha bu kombiye laf edersem iki olsun.
Dikkat et. Kombinin laneti.